Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Türkiye'nin ünlü basketbolcularından olan Cedi Osman'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Cedi Osman fotoğraflarını sosyal medya üzerinden takipçileri için paylaştı. Ben de sizler için video halinde sunuyorum. Cedi Osman hakkında yeni fotoğrafları, videolar ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olmayı, bildirim butonuna basmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.